Bolu güne feci bir kaza haberiyle başladı. Aşırı hız kazayı da beraberinde getirdi. Sabah saatlerinde Paşaköy alt geçitte meydana gelen kaza, aşırı hızın nelere mal olabileceğini bir kez daha gözler önüne serdi.
Yasin kaza yaptı babamlar. Alt geçidin oradayız, otogarın orada. Şu an iyi, şu an yani bir şey yok.
Bolu merkezden gelip Paşaköy kavşağından D100 İstanbul istikametine dönmekte olan İsmail Akdoğan idaresindeki 14 FJ 120 plakalı personel servisi virajı alamayınca içindeki yolcularla birlikte kaza yaptı.
Işıktan herhalde şey yapmış, yakalanmamak için.
Ha?
Böyle bir şey olur mu ya? Burada ışık
Işıkta beklemeyin diye bastı gaza. Böyle yan yattı geldi vurdu buraya. Biz de şoförüz. 50-60 tane şoförüz. Evet. Burada olmaz.
Kazada şoförle birlikte 19 kişi yaralandı. Araç içerisinde sıkışan bazı yaralılar Bolu Belediyesi itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu kurtarıldı. Kazada yaralanan 9 kişi Köroğlu Devlet Hastanesi'ne, 6 kişi üniversitenin tıp fakültesine ve 3'ü de özel hastaneye kaldırıldı.
Kafasına dikkat edin, kafasına. Kafası vurmasın. Kafası vurmasın.
Yaralıların durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Kazada yaralananların isimleri şu şekilde: İsmail Akdoğan, Şenay İfkan, Şeyma Kirli, Derya Biriktir, İlhan Er, Ramazan Özcan, Sena Ören, Ferdi Yemelek, Neslihan Koyuncu, Muhsin Yalçın, Tuğba Armutçu, Savaş Çalışkan, Nazlı Aslan, Sevda Kalaycı, Recep Akduman, Gökhan Pehlivan, Gözde Durak, Bilge Havdar, Elif Koç ve Salih İnal.
Biz de sonradan geldik.
Yakınız mı?
Sonradan geldik. Yakınımızda bakıyoruz.
Siz var mı ilginiz?
Yok yok. Ya biz sonradan geldik işte, bizim araçlar.
Aracın freni patlamış. Freni patlamış. Dönerken.
Evet.